Herkese merhaba. Bugün çok eskiden beri dostum olan ve beraber çalışma şansına sahip olduğum çok sevgili arkadaşım Doçent Doktor Bahar Kural'la duyarlı beslenmeden bahsedeceğiz. Hoş geldin Bahar. Bize kısaca kendini tanıtır mısın?
Hoş buldum. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum. Sonrasında da çocuk uzmanlığının üzerine İstanbul Üniversitesi Çocuk Sağlığı Enstitüsü'nde sosyal pediatri doktorasını beraberce tamamladık seninle. O zamandan beridir de sosyal pediatri alanında çalışıyorum.
Çok güzel. Bugün duyarlı beslenmeden bahsedeceğiz. Duyarlı beslenmeden önce kısaca duyarlı bakım, duyarlı ebeveynlik, yani bu şemsiyesinin altına aldığı duyarlı beslenmeyi, bu kavramdan da biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki duyarlı bakım, geliştiren bakım ifadesinin altında yer alıyor. Geliştiren bakımda tüm çocukların potansiyellerine erişmesini hedefleyen Dünya Sağlık Örgütü ve UNICEF ve onunla beraber tüm paydaşlarının tanımladığı bir çerçeve aslında. Çocuklarda en iyi sağlığa sahip olabilmeleri, yeterli beslenme, duyarlı bakım alma, erken öğrenme fırsatlarının erken yaşlardan itibaren çocuklara sunulması ve her yaşta tüm çocukların güvenliğinin sağlanmasıyla beraber çocukların en üst potansiyellerine ulaşabilecekleri şekilde büyümelerini hedefleyen bir amaç oluşturuyor aslında. Bu geliştiren bakım çerçevesinde söylediğimiz gibi duyarlı bakım var. Duyarlı bakım çocuğun ihtiyaçlarının koşulsuz ve en kısa sürede karşılık bularak giderilen bakımı ifade ediyor. Şunu şöyle bir örnekle açıklayabilirim. Daha çocuğun küçük olduğu yaşlarda, 3-4 yaşlarında yorulduğunu fark ettiğinde annesinin onu alıp dinlendirmesi, işte bir şeyler içirmesi ve çocuğun dinlenmesinin sağlamasıyla beraber aslında çocukta şöyle bir şey oluşuyor. Ha, ben koştuğum zaman, yorulduğum zaman annem beni alıyor, birazcık oturtuyor, dinlendiriyor ve bu bana çok iyi geliyor. Bir süre sonra bu çocukta bir davranış haline geliyor ve çocukta bir öz düzenlemeyi getiriyor beraberinde. Yani çocuk kendi hisleriyle ya da ihtiyaçlarıyla kendisi baş etmeyi öğreniyor ve neler yapılması gerektiğini annesinden ya da bakım veren kişiden öğrenerek bunu hayatına uyguluyor. Bu
Şöyle diyebilir miyiz? Annenin yönetiminde çocuk yavaş yavaş birey haline geliyor.
Tabii ki yani en baştan itibaren bu ihtiyaçlarla başlıyor. Çocuğun ihtiyacının giderilmesiyle. Bir süre sonra çocuğun hissettikleriyle, duygularıyla alakalı gelişmesini sağlıyor. Ve çocukta yani ulaşılması gereken, hedeflenen şey aslında çocuğun kendi başına yeterliliğini ve öz düzenlemesini öğrenmesi.
Peki bugün bizim konumuz olan duyarlı beslenmeyi kısaca tanımlayabilir misin bizim için?
Duyarlı beslenme de çocuğun açlık ve tokluk belirtilerine bağlı olarak bakım veren kişinin onun haklarına saygı duyarak aslında onu beslemesi. Haklarına saygı duyarak derken de çocuğun doyduğunda bırakması, artık ağzını açmadığında hiç zorlanmaması, istediği kadar yiyebilme özgürlüğü tanınması duyarlı beslenmeyi kısaca anlatıyor. Ama bunun yanı sıra altında tabii çok daha farklı komponentler var. Ne gibi? Anne ya da ya bakım veren kişi genelde anne olduğu için hep anne diyeceğim ben burada. Anne ile çocuğun öğünleri bir sevgi ortamında güzel zaman geçirdikleri bir dönem olarak bir arada geçirmeleri amaçlanıyor aslında. En önemli şey tabii burada yine çocuğun açlık ve tokluk. Yani çocuğun düzenli bir rutin halinde beslenmesi değil de burada çocuğun ihtiyaçları doğrultusunda beslenmeyi anlatıyor aslında.
O zaman şöyle düşünebilir miyiz? Doğumdan itibaren çocuğun beslenmesi her ebeveyn için, her bakımdan sorumlu kişi için biraz strese sebep olan, biraz gerginliğe sebep olan ve çocuk acaba büyüyecek mi, yeteri kadar alıyor mu, kilo alacak mı, gelişimi nasıl olacak gibi endişelere sebep olabilen bir konu. Burada biraz daha çocuğu gözlemleyerek, çocuğun ifadelerini tanıyarak, çocukla daha yakın bir ilişki kurarak çocuğun hiç bu strese girmeden rahat bir şekilde beslenebilmesine olanak sağlıyor. Anladığım kadarıyla duyarlı beslenme yakın bir gözlem gerektiriyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Peki neden duyarlı beslenme? Yani neden bizim bildiğimiz eski tip günde 8 kez emecek veya katı gıdaları şu zaman geçecek falan gibi bu kadar aralıklarla olması lazım, şu kadar süre olması lazım değil. Neden bu güncel bakış açısı?
Çünkü burada her çocuğun ihtiyacının farklı olduğu ve her günün de birbirinin aynısı olmadığı aslında gerçeğine dayanıyor. Bir gün daha uzun uyuyor, o arada bir yemeği kaçırabiliyor. Sonrasında birkaç saat sonra daha iyi acıkacağını düşünebiliyor anne ve bu şekilde çocuğun günlük rutinine, akışa bağlı olarak çocuğun da beslenmesini, ayarlanmasını sağlıyor. Aslında en baştan itibaren bu duyarlı beslenmeyi Ailelerin başlatması gerekiyor. Bu ilk başta duyarlı anne sütü alımıyla başlıyor aslında. Çocuk doğumundan sonra anne bebek çiftinin hiç ayrılmadan aynı odada kalmaları, doğar doğmaz cilt cilte temasın başlaması, arkasından o ilk bir saatte anne sütü almaya başlamasıyla beraber çocuk anne ikilisi bir arada olmaya başlıyor. Birlikteliklerine başlıyorlar ve sonrasında annenin çocuğun yakınında olmasıyla beraber çocuğun tüm o rutinlerini, uyku, uyanıklık, açlık belirtilerini çok yakından takip etmesiyle beraber ikisinin arasında bir harmoni oluşuyor. Ve böylece senin söylediğin gibi işte 3 saatte bir beslensin, 2 saatte bir beslensin gibi kurallar ortadan kalkıyor. Anne zaten onu hissediyor. Bir süre sonra diyor ki uyuyor şimdi ama bir yarım saate kalkar. Kalktığı zaman da emziririm gibi anne artık çocuğu daha iyi kestirebilir oluyor.
Neden duyarlı beslenme olduğunu çok güzel anlattın. Acaba bunun duyarlı bağlanmayla ilişkisini de kısaca bahsedebilir misin?
Duyarlı bakım verme aslında ebeveynlik tarzı olarak duyarlı ebeveynliği getiriyor. Yani çocuktaki öz düzenlemeyi teşvik eden, çocuğun sosyal ve duygusal gelişimini teşvik eden bir ebeveynlik tarzı bu. Ve bunun altında da çocukla yoğun ilişki kurma, en baştan itibaren çocuğun bütün ihtiyaç ve isteklerini hissedip onun doğrultusunda bakım vermeyle beraber bu duyarlı ebeveynlik başlıyor ve bu da en başından itibaren güvenli bağlanmayı, bağlanmanın artmasını, anne ve çocuk arasında güven ilişkisi kurulmasını sağlıyor. Aslında çocukların hayata sağlam, ailesiyle beraber bağlandığı bir ilişki tipini oluşturuyor.
Çok güzel. Peki bunu yeni doğan döneminden itibaren başlatırsak, yeni doğan döneminde elimizdeki bebeği anne sütüyle öncelikle beslemeye gayret ediyoruz. Besleyebilen, besleyemeyen onu da konuşacağız. Ama anne sütüyle besleyebilen anneler için nasıl duyarlı beslenmeden bahsedebiliriz?
Bebek doğar doğmaz anne bebek ikilisinin baştan itibaren bir arada olması bizim en büyük amaçlarımızdan birisi. Bebek doğar doğmaz anneyle ten tene temasın başlaması, ilk bir saat içinde anne sütü alması ve sonrasında da anne ile bebeğin mümkünse aynı odada bakılıp annenin bebeğin tüm o ipuçlarını gözleyebilme şansı olmasıyla beraber bu duyarlı bakım, duyarlı ebeveynlik başlıyor ve sonrasında da anne çocuğun hareketlerini, ipuçlarını değerlendirerek çocuğun açlığını, tokluğunu, uyku düzenini, tüm bebeğe ait ne kadar düzenlenmesi gereken fonksiyon varsa ona yönelik çocuğuna bakım verdiği bir süreç. Bu dönemde sık sık kucağa alınması, ten tene temasının yapılması, çocuğun henüz daha ağlamadan o anne bebek arasında oluşan ritimle beraber açlık belirtilerinin görüp emzirilmesi duyarlı emzirmeyi oluşturuyor.
Yani bebek gerginleşmeden, strese girmeden, kendini kasmaya başlamadan ve ağlayarak memeyi talep etmeden annenin çoktan çocuğunun acıkacağını hissedip, çünkü gözlemlemiş oluyor o zamana kadar, onun ihtiyaçlarına bütün bu stres faktörleri dahil olmadan cevap verebilmesi diye anlıyorum anne sütüyle beslenmede.
Evet.
Peki biberonla besleyen annelerimiz için nasıl duyarlı besleme söz konusu olabilir?
Duyarlı biberonla beslemede de yine beslenme zamanlarının anne ve çocuk için ya da bakım veren kişiyle bebek arasında özel zamanlar olduğunu düşünmeleri gerekiyor. Biberonu bebeklerine verirken mümkünse emziriyormuşçasına bebeğin de daha çıplak olduğu, annenin de bebeği daha göğsüne aldığı, ten tene temasın mümkün olduğu, bebeğe biberonu verirken göz göze temasın kurulduğu, işte elini biberon yerine annenin elini tuttuğu, ikisinin o anı bir arada paylaştığı dönemler olarak duyarlı biberonla beslenmeyi anlatıyoruz ailelere.
Yani burada da anne kendi görevini yaparken, besleme eylemini yaparken diyeyim, bebeği beslerken yine orada onunla olduğunu, onu gözlemlediğini, onunla tekrar senin söylediğin gibi harmoni içinde olduğunu ve kendine tenine değdirerek ve göz teması kurarak onun yanında olduğunu ve yine onu gözlemlemeye devam ederek belirtmiş oluyor. Tabii ki biberonla beslenme, duyarlı beslenmeye engel değil. Peki senelerdir alışkanlık ek gıda diyeceğim ben ama tamamlayıcı beslenme aslında doğrusu. Anne sütünü veya formülü tamamlayan ve katı gıdalarla ilerleyen bir süreç bu. Peki tamamlayıcı beslenme nasıl duyarlı oluyor?
Burada da mümkünse ilk 6 ay sadece anne sütüyle besleyen bebeklerin artık 6. aydan itibaren anne sütünün bazı vitamin ve elementlerden hızla büyüyen çocuğun ihtiyaçlarını karşılamadığını düşündüğümüzde başladığımız tamamlayıcı beslenmeyi bu şemsiye altında veriyoruz. Nasıl veriyoruz? Çocukların mutlaka sofraya bir mama sandalyesiyle oturmasını istiyoruz biz. Burada da yine çocuğun aile tarafından tamamlayıcı beslenmeye hazırlık işaretlerinin görülmesi gerekiyor. Bu ne? Çocuğun mama sandalyesinde destekli, yarı destekli ya da desteksiz oturmaya başladığı bir dönemde başlamasını istiyoruz. Çocuğun İnce motor dediğimiz el hareketleri ve oromotor dediğimiz ağız çiğneme, yutma hareketlerinin artık tamamlayıcı beslenmeye yeterli olduğunu düşündüğü zaman da başlanması gerekiyor. Zaten sağlıklı büyüyen çocuklarda bu 6. ayın sonunda da denk geliyor. Mama sandalyesine oturduğunda çocuk ailenin o aile sofrasında bir yeri olmuş oluyor. Annenin her beslendiği zamanlarda aile sofrasında çocuğun da yerinin olması, yine beslenme zamanlarının bir paylaşım zamanları olması tamamlayıcı beslenmede karşılıklı bakımı anlatıyor bize. Bebeği beslerken onun motor yetilerine uygun kıvamda besinlerin hazırlanması gerekiyor. Bu ilk başta başladığımızda daha çok sıvı püreler şeklinde oluyor. Bir süre sonra çocuğun bu ağız motor yeterliliğiyle beraber dil ve damakta çiğneme, diliyle ezerek besinleri çiğneme yeteneği gelişiyor. Ve o zaman da işte yarı katı besinlere geçerek çocuktaki besin kıvamı ve besin türleri devam ediyor. Çocukların nöromotor gelişimine uygun olarak 8-9. aydan itibaren de yumuşatılmış, çocuğun kendi kendine ısırıp koparabileceği küçük besinleri veriyoruz. Biz bunlara parmak besinler diyoruz.
Parmak besinler demişken burada değinmeden geçmek istemeyeceğim popüler bir kavram var. Bu da bebek liderliğinde beslenme. Kısaca bundan da bahsedebilir misin? Buna hazırlık nasıl oluyor? Bu o çocuklara ne öğretiyor? Ve tamamen buna bırakabilir miyiz? Bunun duyarlı beslenmeyle çizgisi nerede çiziliyor? Nerede ayrışıyor bunlar?
Bebek liderliğinde beslenmede de ebeveynler çocuğun kendi kendine yeme yeteneğine ya da yeme isteğine bütün beslenme ihtiyaçlarının bırakılması aslında. Burada çocuk kendi yemek yeme hızını ve miktarını belirliyor. Burada dediğin gibi özel çocuğa özel hazırlanmış, kendi yiyebileceği parmak besinler sunuluyor çocuğa. Bununla ilgili ülkemizde yapılmış bir çalışmada 280 bebek iki gruba ayrıldılar. Bir grup kendisi bebek liderliğinde beslenme yaptılar. Diğeri ise bizim daha geleneksel kaşıkla beslenme yöntemiyle beslendiler. 6. aydan 1 yaşa kadar olan dönemde bu çocuklar bu şekilde beslenmeye devam ettiler. 1 yaşında yapılan araştırmada bu iki grup arasında demir eksikliğine bağlı kansızlıkta bir farklılık görülmedi.
Kaşıkla beslenen grupta diğer gruba göre, bebek liderliğine beslenen gruba göre kiloların biraz daha yüksek olduğu gösterildi. Yani aslında çocuklar kendi başlarına beslendiklerinde ihtiyaçları olan miktarı alabildiklerini düşünüyoruz biz. Diğer taraftan da kaşıkla beslenmede de biraz daha rutinlere uyarak ailelerin belirlediği miktarların verildiğini düşünüyoruz.
Yani şöyle diyebilir miyiz o zaman? Bebek liderliğinde beslenme de aslında duyarlı beslenmenin bir parçası. Fakat orada çocuk çok daha otonomisine bırakılıyor iş çocuğun ve annenin daha pasif olduğu, annenin daha az yönettiği bir beslenme şekli. Biraz daha annenin yüreğinin de zor kaldıracağı bir beslenme şekli. Çünkü çok dökme, saçma, bulaştırma, minik fileler içinde verme gibi çocuğun daha deneyim, kendisinin bunu bir deneyim olarak, beslenmeyi bir deneyim olarak yaşamasına fırsat vermek oluyor. Ve buradan duyarlı beslenmeye dönersek de araştırmalarda da yani bu kadar kontrole bırakılabilir mi bilmiyorum, her ailenin tercihi olmayabilir. Ama ne olursa olsun duyarlı beslenmedeki kadar bile bebeğe bırakıldığında annenin gerektiği zaman geri çekilmesiyle çocukta yapılan tıbbi çalışmalarda da çocuğun kendini yeteri kadar besleyebildiğini görmüş oluyoruz o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle. Beslenme konusunda doğru ya da yanlış yok. Anne bebek ikilisinin tercihine bırakmak gerekiyor. Ama buradaki en önemli şey senin de altını çizdiğin gibi annenin hep orada olması. Yani çocuğun ihtiyacı olduğunda destekleyebileceği annenin olduğunu bilmesi çocuğunda. Annenin ihtiyaç halinde destek vermesi, gerektiği zamanda da çocuğunun yapabildiğini gördüğü zamanda da ya da yapabilecek kadar fırsat verdikten sonra da geri çekilmesi aslında.
Çok güzel. Bu çocuk açısından da anne açısından da çok yararlı bir yaklaşım diye anlıyorum. Ne gibi faydaları var? Bunu biraz açabilir misin?
Şimdi anne açısından şöyle faydaları var. Baştan itibaren çocukla arasında güvenli bağlanmanın kurulmasında çok büyük bir araç bizim için. Anne kendini çocuğunun bakımında, beslenmesinde daha yetkin hissediyor. Çocuğuyla arasında olan o ilişkiden dolayı ben onu okuyabilirim, ihtiyaçları olduğunda onun yanındayım hissiyatıyla çocuğunu büyütüyor. Bu anne için gerçekten biraz önce söylediğin gibi onun içini rahatlatan bir durum. Çocuk tarafında da ise ben ihtiyaç belirtilerimi gösterdiğimde bunlar karşılanacak. O yüzden de herhangi bir sıkıntıya girmeme gerek yok. Hissiyatı oluşuyor. Çocuklarda yapılan çalışmalarda stres hormonlarının daha düşük olduğu, daha sakin çocuklar olduğu gösterilmiş. Diğer taraftan da beslenme açısından da çocuğun Açlık tokluk belirtileri okunduğundan dolayı çocuklarda da fazla bir beslenme olasılığı azalıyor. İstemediği zaman dur duyuyor. Çocuk tokluğunu da biliyor. Tok olduğunun işaretlerini verdiğinde annesi de onu daha fazla beslemiyor. Bu şekilde de bizim çağımızda en çok korktuğumuz durumlardan birisi de biliyorsun obezite, çocukluk çağı obezitesi. Bunun da önüne geçilmiş oluyor. Çocuklar baştan itibaren doğru beslenme alışkanlıkları elde etmiş oluyorlar. Yani hem anne için hem çocuk için oldukça yararlı bir yöntem aslında.
Yani şöyle düşünelim, bebeğin ağzına tıkıştırmadan da bu çocuk büyüyebiliyor. Bebeğin kendi becerilerini görüp ona alan açmak onun kendi kişilik gelişimi için çok kıymetli sonuçlara sebep oluyor. Ve aynı zamanda da stressiz bir bağlanma olduğu için hem anne ihtiyaç sırasında orada olduğu için kaygılı bir bağlanma olmamış oluyor. Çünkü anne orada, hem de anne kontrolü tamamen kendi üstüne almadığı için de çocuğun kendi gelişimi ve yeti kazanımı için de fırsat bulabildiği bir beslenme şekli oluyor. Bu bence müthiş bir kavram. Çok teşekkür ediyorum Bahar. Bize bu güncel kavramla tanıştırdığın, bununla ilgili bu kadar güzel detaylardan bahsedebildiğimiz için. Geri kalan duyarlı ebeveynlik kısmını diğer videolarımıza saklıyorum. Ve sana çok teşekkür ediyorum. Son bir eklemek istediğim bir şey varsa.
Ben çok teşekkür ediyorum. Seninle geçirdiğim her zaman benim için çok güzel zamanlardan. Böylesi bir güzel sohbette seninle buluşmak benim için de büyük bir fırsattı. Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere o zaman. Sevgiler Bahar.